Selamlar dostlarım, ben Emircan. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta en çok roleplay yapılan Brookhaven oyununu inceleyeceğim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğenirseniz like atmayı unutmayın. Hadi şimdi videomuza geçelim. Dostlarım, bildiğiniz üzere Roblox'ta Brookhaven adında bir oyun var ve bu oyun bayağı bir üzere oynanıyor. Biliyorsunuz ki bu oyunun RP'leri falan var. Ne bileyim Erzariyası'ndan falan tutun. Bayağı kendileri RP yapıyorlar bu oyunda ve bu RP'lerin çoğu da harbi izleniyor. Bunun sebebi ne ya da ne bileyim bu oyunun kitlesi nasıl bir şey, onu merak ettim ve bugün ona meraken bir oyuna girip böyle bir bakmak istedim. Yani ne var bu oyunda da bu kadar çok fazla izleniyor. Yani olursa bu işleri de arkadaşlar girebiliriz yani. Biz de RP'ciyizdir yani, güzel RP yaparız ha. Bu arada arkadaşlar beni Roblox'tan takip ederseniz sevinirim. İsmim zaten şu an ekranda gözüküyordur. İsim değiştirdim yeniden, haberiniz olsun. Ve bu arada Borblox aldım. Bunun videosunu sonra çekeceğim. Boş verin nasıl aldığımı. Şimdi şöyle bir muhabbet var. Bu oyunda yani nasıl diyeyim sizlere? 2017 Roblox'unu falan andırıyor. Arabaları falan o şekil. Yani göstereyim isterseniz sizlere. Yani gördüğünüz gibi bu araba falan 2017'yi falan andırıyor. Yani 2017'nin Roblox'unu falan andırıyor. Bu arada Roblox ismim de arkasında yazıyor, görüyorsunuz. 2017 Roblox'una bayağı benziyor ki bu oyunun çıkış tarihi 2020'ymiş, pardon. Bu oyunun çıkış tarihi 2020'ymiş. Ben 2017'de falan çıktı sandım. Yani oyun değişik. İnsanlar RP falan yapıyor ve chatte gördüğünüz gibi 3, 2, 1 bitirişi. Neyse, ben chat'i kapatacağım yoksa arkadaşlar chat'i okuyup kendimi cringe damarlarımı patlatmak istemiyorum. Bu oyun arkadaşlar gerek TikTok'ta olsun gerek YouTube'da olsun bayağı karşıma çıkıyor. Çoğu YouTuber da bu oyunu oynayaraktan güzel RP içerikleri çıkartıyorlar ve gayet de RP'leri sarıyor. Ben de bu tarz şeyler yapabilir miyim? Yani yaparım. Belki de yapabilirim. Belki yapmaya da başlayabilirim. Belki de şu an yapıyorumdur. Şaka maka bir yana harbi cidden bu oyunda güzel içerikler çıkabilir. Yani güzel şey... Emircan A2 Türkçeyi sal artık be! Neyse arkadaşlar, A2 Türkçemizi bir yana bırakalım. Dediğim gibi oyun bayağı bir böyle güzel bir RP tarzı var. O yüzden güzel RP'ler yapabiliriz. Şimdi birazcık okulunu falan gezelim. Burada işte Brookhaven School diye okulu var. Okul o kadar da büyük değil. Oha. Üf. Gördüğünüz gibi burada sınıf var. Bir dakika.
Olmadı ya. Üf, olmadı ya. Her neyse işte gördüğünüz gibi burada böyle oyun alanları falan var. Yani bura oyun alanı mı? Bir dakika, bura ne? Daycare. Bilmiyorum. Neyse devam edelim. İşte burada arkadaşlar böyle bir havuzumuz var. Bu havuza çıkalım hadi. Gelin havuzda bir yüzelim ya. Şöyle bir atlayalım, bir yüzelim ya. Gördüğünüz gibi böyle. İşte burada arkadaşlar ne bileyim Brooks Dinner. Ondan sonra Airport. Burada uçak var galiba. Bakayım bir. Var, evet. Evet arkadaşlar, bugün uçağa bineceğiz. Ama nereden giriliyor buraya? Aynen buradan giriliyor. Entrance. Giriyoruz. Ve buradan mı geçmem gerekiyor illa? Evet. Buradan geçiyorum. Buradan böyle ilerliyorum. Ve plane'e biniyorum. Oy. Oy, Acun Ilıcalı gibi hissettim kendimi birden. Neyse. Devam edelim. İşte burada cockpit var. Cockpit midir nedir? Nasıl söyleniyor bilmiyorum. Cockpit ne, yani ya işte anladınız siz beni. Çıkalım. Gidelim kendimize bir ev alalım ve evi de biraz inceleyelim. Yani ne evleri falan var, onlara bakalım. Ve bu arada biz de bu oyunda cidden harbi harbi arkadaşlarla böyle geceleri falan RP yapıyor.
Kardeşim, günün sözünü söyler misin?
Neyse ilerleyelim. Şu an bir tane <laughs> ATV aldım daha önceki şeyden sonra. İşte burada yanında inventörümüz falan var. İnventörümüzde arkadaşlar bunlar var. Burada mesela uf silah var. Ve F tuşuna basın mı? Oy kardeşim ya. Gangsta Paradise moruk ya. Evet şimdi buradan evimize tıklıyoruz ve al diyoruz. O burada seçenekler var gördüğünüz gibi. Ve burada harbi güzel seçenekler var fakat bunlar bakayım premium galiba. Yani hep öyle olur zaten, böyle güzel şeyler hep premium olur diyor yani. Kardeşim parayı verdi diyor al. Bir dakika. Bir dakika. Şu an ben bu evi arkadaşlar çok merak ettim ve bu evi inceleyeceğim. Evet arkadaşlar, ev vlogu ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, ev vlogumuza hoş geldiniz. Şu an arkadaşlar sizlere güzel bir ev vlogu ile karşınızdayım. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir adet garajımız var. Burada gördüğünüz gibi çamaşır ve kurutma makinemiz var. Buradan çıkalım arkadaşlar. Burada bir adet, bunları boş verin arkadaşlar. Bunlar Game Pass diyor. Paranız varsa alırsınız diyor. Arkadaşlar burada bir adet Ultra HD Plasma TV var. Görüyorsunuz bakın Brookhaven TV diyor. Burada köpekler var. Bunlar var. Bunlar ne? Ne bunlar?
Anlıyorum. Neyse arkadaşlar, buraları boş verelim. Burada böyle rengarenk görünümlü şeyler var. Bunlar ne işe yarıyor? Oo, temayı değiştiriyor arkadaşlar. Her zaman maviden şaşmayın dedi. Yeşil yok. Yeşil çökmüş. Burada arkadaşlar bu şömine galiba. Aynen şömine. Burada arkadaşlar böyle bir buzdolabımız var. Buzdolabımızın içinde gördüğünüz gibi arkadaşlar chocolate var. Bir tane chocolate alalım. Bir chocolate değilmiş bu. Krepmiş. Alıp yiyelim arkadaşlar. Burada mikrodalgamız var. Burada fırınımız var. Burada ellerimizi yıkamak için bir yer var. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi bulaşık makinemiz var. Ve burada Coca-Cola var arkadaşlar. Coca-Cola. Burada arkadaşlar güzel bir bahçemiz var. Bahçeye girmeyeceğim. Buraya girdik zaten arkadaşlar. Buraya girelim. Burası da ne arkadaşlar? Burası da oraya boş verin arkadaşlar. Herkes biliyor zaten. Neyse arkadaşlar, burada güzel bir manzaramız var. Buraya ben yatak... Her neyse arkadaşlar, siz burayı görmediniz sayın. Burası arkadaşlar özel yer. Ha, oraya boş verin arkadaşlar. Burada işte yatmalık böyle bir alanımız var, görüyorsunuz. Allah'a şükür çok güzel yerimiz var. Burada arkadaşlar kasa şifremiz var. Buraya oy, para, para çal, para çal. Of, money man. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Burada arkadaşlar böyle misafir buldum. Buralarda da var mı lan? Buralarda. Buraya ne lan? Heh. Evet arkadaşlar, işte burada da böyle yatak falan var. Görüyorsunuz arkadaşlar, orayı çaktırmayın, burası benim arkadaşın yeri, boş ver. Arkadaşlar ya bu ne oğlum, her yerde yatak var ya. Arkadaşlar görüyorsunuz her yerde yatak var. Yani bayağı iyi. Burada işte bilgisayar var arkadaşlar. Ben de bir videolarımı falan buradan çekiyorum. Görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar, mesela şu an yayın izliyorum. Merhaba abi. Merhaba Kemal abi. Nasılsın abi? İyi misin? Ben de çok iyiyim. Teşekkür ederim. Geçelim. Evet arkadaşlar, burada arkadaşlarınızla falan konuşabilirsiniz. Buradan internetten alışveriş yapabilirsiniz. O araba mı satanist mi lan? O ne? Neyse geçelim. O arkadaşlar gördüğünüz gibi ben zaten çok zengin bir insanım. Aslında sizi dolandırıyorum ben. Ben YouTube'dan bir sürü para kazandım ve gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Arkadaşlar bilgisayarıma virüs girdi. Lütfen bu videoya bir like atmayı unutmayın. Her neyse agalar, gördüğünüz gibi ev vlogumuz da bu kadardı. Ve videonun da burada sonuna gelelim artık. Oyun böyle garip bir oyun ama güzel mi? Güzel. Harbi RP yapılır mı? Yapılır. Yapacağız daha ki zaten yani bu oyunda güzel bir RP'miz patlayacak, o kadar like alacağız yani falan filan arkadaşlar ya, oraları katmayın ama şimdi yani ne olur yani. Ve bu arada şaka maka bir yana Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın. Hepinizi Discord sunucumuza bekliyoruz Elitra'ya. Yakında 3K kişi olacağız. Hepinize çok teşekkür ederim destek verdiğiniz için. Kendinize bakın. Hoşçakalın.